Bebeklerim toplandılar. Önce bir kaçlar benden ama mamayı bırakınca toplandılar. Şimdi sularını doldurdum. Suları da bitmiş. Bol bol su bırakacağım. Çünkü 1,5 hafta gelmeyeceğim. O yüzden bunlara şimdi bol bol mama bırakıyorum. En az bir 5-6 kilo mama bırakacağım. Yeter onlara 2 hafta. Ziyan olmasın çünkü. Su içişe bak. Burada mama yiyorlar. Bir de sepetin altında mama var. Anne de kemiği aldı götürdü. Hadi bakalım şimdi. Bunlar bir yesinler. Beni seyrediyorlar. Ben de şöyle temizlik yapayım. Bugün geç geldim çünkü artık taştı. Şimdi su stokluyorum ki susuz kalmasınlar. Hava aşırı derece sıcak. Tavuklarım da geziniyor. Şimdi tavuklarım da şimdi şeyin gölgeliğe girmişler, evin altına girmişler. Bir tanesi de yumurta yapıyor ama bir türlü çıkmadı yavrularım. Bir yumurtanın yerini kim değiştirmiş bunu anlamadım. Kuzum benim. Hadi bakalım. Şimdi temizleyeceğim buraları.